Arkadaşlar, bugün sizinle beraber sesini öğreniyoruz. Bir önceki videoda söylemiştim ama bir önceki videonun arka sayfasına videoyu çekemedim maalesef. Zamanım kalmamıştı. Aceleden yaptık orayı. O yüzden şimdi bu videoyu ama YouTube'a çekmeye söz vermiştim. O yüzden yapacağım. Yeni harfleri öğrenmenizi söylüyorum. Şimdi de <laughs> biraz şaşırdım. Hadi şimdi başlayalım. Burada makas. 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 Mısır. Mısır. Şimdi büyük M sesini öğrenelim. İlk buranın üstünden gidelim. 1, 2, 3, 4. Ama siz bunları birleştirmeyi unutmayın. Şimdi buraya gidelim. 1, 2, 3, 4. Hadi şimdi burayı yazalım. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Böyle yazılıyor arkadaşlar. Arkadaşlar sesi. Çizgi. Yamuk. Yamuk. Çizgi. Çizgi. Yamuk. Yamuk. Çizgi. Böyle arkadaşlar. Çizgi. Yamuk. Yamuk. Çizgi. Çizgi. Yamuk. Yamuk. Çizgi. Çizgi. Yamuk. Yamuk. Çizgi. Çizgi. Yamuk. Yamuk. Çizgi. Merhaba arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Çok büyük olduğu için değiştirdik.
Böyle şimdi 1, 2, 3, 4. Çizgilerin üstünden pek de gidemiyorum ben. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Hadi şimdi devam. Arkadaşlar bazen şöyle yazıyorlar. Ama böyle yanlış. Öyle yazılmaz. Benim gösterdiğim gibi. 1, 2, 3, 4. Böyle yazılır. Bakın ne kadar güzel yazıyoruz. Bak. Şimdi bazı arkadaşlar böyle yazdığı için ben böyle yapmıyorum ama. Bazı arkadaşlar böyle yazdığı için ben şey yapıyorum. Bu videoyu çekiyorum. Bu yanlış. Bu olmayacak. Bu yanlış arkadaşlar. Doğru olan bu. Doğru olan bu. <laughs> Bitti. Şaka. Burada.
Burada bir tane fazla. Bir tane fazla. Bunu siliyoruz. Bak burada 1, 2, 3, 4, 5. Bir dakika. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Devam. Nasıl arkadaşlar? Şimdi bitiriyoruz videoyu, şaka. Arkası. Arkasında da mantar, mısır. Arkadaşlar bu mısırla bu mısır aynı yerde. Merhaba arkadaşlar. Şimdi burada mantar, mısır, mantar, mısır. Hadi şimdi yazalım. Böyle yazılı arkadaşlar mum size. Küçük mum. Ama burada ben şöyle yazarım normalde. Ay, küçük mum yapmak çok zormuş. Siz de bu videoyu izlerken bu harfi yazın. Benim yazdıklarımı siz de yazın arkadaşlar. Arkadaşlar burada bir tane gösteriyor bakın. Bak şimdi bir tane kırmızıyla göstermiş bize nasıl yapacağını. Biz de ona göre yapıyoruz. Zaten buradan da görebiliriz. Ama bence diğerlerine bakıp kopya çekmeyi bir bırakın. Bence öyle değil. Ay.
Bitti. Arkadaşlar, ben burada yazarken siz de aynılarını yazın, olur mu?
Arkadaşlar, şimdi videomuzu bitiriyoruz. Hepsini yazdık. Bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın. Kanalım ZÜMRA Turhan Melek. Her zaman bulup izleyebilirsin videolarımı. Bay bay. Kanalıma gelip izleyebilirsiniz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bu videoları lütfen takip edin arkadaşlar. Benim videolarım en iyi öğretici videolardır. Bay bay.